Ben sana ne dedim Hürrem? Bu daire boş kalacak demedim mi? Sultanım. Son hadiseler canınızı bir hayli sıktı. Biraz uzaklaşıp dinlenmenizde fayda var. Benimle alay mı ediyorsun sen? Haşa. Ne haddimi? Derhal boşalt bu daireyi. Paşlayın. Fakat burası artık benim dairem. Delirdin mi sen? karşında Hatice Sultan var. Sen mi akıl vereceksin bana? Yıllardır başkalarının arkasına sığınıp durdun. Şimdi sıra Hatice Sultan'a mı geldi? İkiniz de çıkın. Sultan. Çıkın dedim! Siz de. Herkes çıksın. Beni iyi dinle Hürrem. Bir kez daha söylemeyeceğim. Hemen şimdi bu daireyi boşalt yoksa... ihanet acısı sizin yüreğinizi karartmış. Gözünüzü öfke büyürmüş anlıyorum. Bir kadın olarak yerinizde olmak istemezdim. Ağır çok ağır. Senin canını alırım. Hiç durmayın sultanım. Nice ölümlerden döndüm. Yine dönerim. Ama siz... Artık iflah olmayacaksınız. Bu ihaneti duymayan kalmadı. Nereye gitseniz? Artık peşinizde fısıldılar gelecek. Bir gün senin de hakkında konuşacaklar Hürrem. Alay edecekler senin. Neden biliyor musun? Çünkü hünkârımız başka bir hatuna aşık olacak. Hayal kurmayın. Dünyada öyle bir hatun yok. Madem hiçbir hatun seninle baş edemez... ...o halde neden engel oluyorsun hatunların gelmesine? Hünkârımızın başka kadınlara ihtiyacı yok çünkü. Fakat arzu ederseniz İbrahim Paşa için hazırlayabilirsiniz. Malum. Hatunlara pek düşkün.